Var mesela burada?
Anda arama kurtarma ekibi burada.
Kurta arkama ilki burada.
Evet. Depremlerde, selde, çığda, doğal afetlerde her zaman milletimizin yanındayız, insanların yanındayız.
Yardım edeceksin, edeceksiniz.
Ya, evet, yardım, evet, yardım edeceğiz.
Yani kaç saat sürüyor mesela?
E, depremin, enkazın durumuna göre e, AFAD bizi çağırır, biz gideriz, e, bize bir enkaz gösterirler. Orada e, depremin, binanın durumuna göre e, dört beş saat de olur, üç gün de olur. Ne kadar derlerse orada e, yaralı veya e, hayatını kaybetmiş insanlarımızı çıkarana kadar çalışırız.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Hocam e, hangi malzeme mesela? Malzemeler var?
Burada malzemelerimizin çok azı var.
Çok az var.
Çok azı var. Diğer bütün malzemelerimiz dernekte. E, arama kurtarma alanındaki her türlü e, aletlerimiz, ekipmanlarımız hazır. Bu aracımız da bu aracımız da telsiz e, ve haberleşme e, koordinasyon aracımız.
Ekipman, aletler. Bütün şehir ya da sadece bir şehir çalışıyorsunuz?
Yok, Türkiye'de yirmi sekiz Türkiye'de yirmi sekiz ilde var. E, Türkiye'de yirmi sekiz ilde var. sekiz yüz tane personelimiz var. Gönüllü hepsi. Gönüllü arkadaşımız. Ücret almıyoruz. Allah Allah rızası için yapıyoruz.
Gönüllü, gönüllü.
E, Bursa'da da yüz kırk tane gönül, gönüllü arkadaşımız var.
yüz, yüz kırk tane gönüllü arkadaşım var. Onlar gerçekten. Teşekkürler hocam. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Aa, bir fotoğraf hocam ile.
Tabii.
Hocam lütfen.
Ne, ne yapacağız?
Beraber. Hocam buyurun. Adamsın hocam, adamsın. Aa, bir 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 de.
Adam. Ee, dayı.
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 Olur olur, sıkıntı yok. Aa.
Bu arkadaş çekecek.